Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine iki şiş bir örgü modeli yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz son derece kolay. Yine bir sırada olan bir model. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Atkı yapabilirsiniz, şapka yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, büyük örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine yapımında şöyle anti-pilling özelliği olan bebe yünü ve bu yünüme uygun olarak üç numaralı şiş kullandım. İpinizin kalınlığına göre şişinizi ayarlayabilirsiniz. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle şişime on dört tane ilmek attım. Ve birkaç sıra bir düz bir ters ördükten sonra bu şimdi örgümün ön yüzü. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp modelimizi arka yüzünden kuruyoruz. İlk baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıradaki ilmeği düz olarak örerek başlıyorum. Ön yüzünde bütün ilmeklerimiz düz. En son ilmeğimi de yine şişimi çıkarken örüyorum ve başlarken örmeden düz alıyorum, onu boşalıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bir defa şişimin üstüne dolayıp sıradaki iki ilmeği tek tek örüyorum. Şöyle bir, iki. Doladığım ilmek var burada. Onu bu iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir defa doluyorum. İki tane düz örüyorum. Ve yine bu doladığım ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Doluyorum. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir dolayıp iki düz örüp doladığımız ilmeği bunun üstünden atlatarak devam ediyoruz.
Yine bakın doluyorum. En son üç ilmeğim var. Bir tanesi kenar ilmeğim. Üstünden atlatıyorum. Ve kenar ilmeğimi şöyle tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzünde bu şekilde örneğimizi kurduk. Şimdi ön yüzündeyiz. Ön yüzünde ilk ilmeğimi yine örmeden alıp sonrasındaki bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Ön yüzümüz bu şekilde. Bütün ilmeklerimiz düz. Şöyle iki iki bakın ayrıldı örnekler, ilmekler. Sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Yine en son ilmeğimi sıramı çıkarken örüyorum. Ve sırama başlarken örmeden boş olarak alıyorum. Şuradan aldıktan sonra hemen bir tane arttırıyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız gibi bir, iki tane ördükten sonra bu arttırdığımız ilmeği yine bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ön yüzünde düz örüyoruz. Arkasında bu şekilde aynı bir önceki sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Sonrasında kıpır kıpır çok güzel bir örneğimiz meydana çıkıyor. Model e, ördükçe yukarıya doğru döküldükçe kendini gösteren bir model ve çabuk üreyen bir model arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak en son yine iki ilmeğim yine üstünden atlattıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum ve örgümüzün ön yüzünde arkadaşlar yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp sonraki sırada yine arkasında modelimizi yapıyoruz. Ben şimdi kamera arkasında nasıl durduğunu görmeniz adına parçamı hazırlayıp geliyorum.
Bu da örgümüzün ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir şiş örgüsü. Bundan birçok şeyler yapabilirsiniz. Büyük yelekleri, bebek yelekleri, atkı yapabilirsiniz. Kalın şişle, kalın iple. Çok da güzel olur arkadaşlar. Arka yüzümüz bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.